Merhaba arkadaşlar, yine ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kısa video. Giden geri dönecek mi? Hadi bakalım. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda geri getirme, bağlama, aşık etme, nazar, büyü bozma işlemleri isterseniz ritüel, bakın büyü değil, ritüel isterseniz yapan arkadaşlarım var, yardımcı olabilirler. O konuyla ilgili de D M'den ulaşabilirsiniz. Bakalım giden geri gelecek mi? Değnek onlusu, bu kartlarım yeni, ilk defa kullanıyorum. Güneş, dünya, ölüm. Aa, ne kadar heyecanlandım ya. Arkadaşlar, üç arka, dört kart seçtik ve üç arkana verdi. Giden öyle bir geri geliyor ki arkasına bakmadan giden bütün sorunları halledip sizinle bir tamamlanma yaşayacak. Güneş, dünya, ölüm. Kartlardan anlayan varsa. Değnek onlusu. Yükleri var. Bu yüklerden kurtulup çok az bir zaman kalmış. Sizinle tamamlanmak için aydınlığa gelen bu evlilik olabilir. Tam bir başlangıç olabilir. Çünkü bir şeyleri yıkıp gelecek size. Aynen öyle budala. Ben bu kadar güzel ve hayırlı kartlar her zaman çıkmıyor bizde, farkındaysanız. Bu güneş tutulması büyük bir dönüşümün habercisi bizim hayatımızda. Ölüm kartı, dünya kartı, güneş kartı, bunlar da dönüşümden ve her şeyi yıkıp, bitirip, arkada bırakıp sizinle tam bir tamamlanma. Evliliğe kadar gidecek olan bir tamamlanma. Tılsım ikilisi. Ha, iki kart vardı. Ve tılsım üçlüsü. Buyurun. Somut geliyor. İkilemlerden çıkıp somut bir teklifle, elle tutulur, gözle görülür bir teklifle geliyor bu kişiler. Ve kime geliyor? İmparatoriçe ya da imparatoruna geliyor.
Bulunduğu yerde konu, şartlar, durum her neyse her şeyi geride bırakacak. Ve bakın şövalye, değnek şövalyesi. Gardını almış, atına binmiş ve yolda. Size ben şunu söylemeliyim. Ben bunu yirmi dört saat için aldım, kabul ettim. Bu tutulma bizim hayatımızda büyük bir dönüşüm. Beklemediğiniz şeyleri bekleyin arkadaşlar. İmkansız dediğiniz, olmaz dediğiniz durumları bu hafta yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü pişmanlıkla gelecek olan bu kişiler geçmişte iki buçuk yıl içerisinde size ne yaşattıysa bunun telafisi için getiriliyor sistem tarafından. Eğer siz ona acı şeyler yaşattıysanız, aldatan, yalan söyleyen kişi sizseniz, şimdi onun telafisi de var. Siz acı çekeceksiniz. Gelecek ve siz acı çekeceksiniz. Acı çektiren ilahi adalet artık acı çektiren, acı çekenden tarafa. Bedeller ödeneceği bir hafta. Ve araba bakın geliyor yolda. Peki kavuşma olur mu? Kolektifimle ikisi geliyor da kavuşma olacak mı? Güzel bir savaş, kavuşma olur mu? Bakın kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı, siz onu aslında hayatınıza almak için beklemiyorsunuz. Siz ilahi adaletin tecelli etmesi için bekliyorsunuz. Siz ondan intikam almak için bekliyorsunuz. Ama bunu yaparsanız sistem buna izin vermez. O kişiyi size göndermez. Gerçekten hayatınızda istiyorsanız sistem zaten kendi cezasını vererek o kişiyi ayaklarıyla tıpış tıpış getirecek. Ve ben başka kart seçmiyorum. Çünkü değnek dörtlüsü büyük bir kutlama söz konusu. Sevgililer gününe kadar bu durum bitmiştir. Yani bir barışmanız mevcut. Sadece intikam enerjisinden çıkın arkadaşlar. Herkesin kalbinin ekmeğini yiyeceği zaman geldi. İlahi adalet. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.